Çamaşır makinesi prizi. Bu da böyle lambaya gidiyor. Tavandaki lamba. Bu da böyle lavabonun yanında priz.
Geri çekip kapağı yapma.
Burası kilerin tavanı aldık. Burası mutfak. Fırın prizi. Aspiratör. Set üstü, anahtar, lamba olacak. Bu da bulaşık makinesi prizi. Tezgahın altına koydum. Makinenin arkasına kalmasın diye. Bu da set üstü. Bu da buzdolabı prizi. Okey.